Herkese selam. Bu videoda Vestel'in buharlı kırışık giderici cihazını inceleyeceğiz. Kutunun üzerindeki değerlerde 1500 watt güce sahip olduğu, 25 gram bölü dakika sürekli buhar verdiği yazıyor, 280 mg su haznesi olduğu yazıyor ve nano seramik taban olduğu yazıyor ki bu tercih etmemizdeki bir numaralı etken ne olduğunu ben de bilmiyorum. Özelliklerini okuduğumuza göre şimdi kutuyu açabiliriz. Ölçek buharlı kırışık gidericimiz şu anda elimde. Ağırlığı eli yormayacak kadar çok fazla bir ağırlığı yok. Ağırlığa sahip değil. Burada doldurmamız için bir ölçek çıkıyor. Burada bir başlık çıkıyor ürünlerinizde kullanabileceğiniz. Burada kullanma kılavuzumuz var. Burada da bilgilendirme formu vermiş. Buharlı kırışık giderici bir ütü değildir. Bunu baştan söyleyeyim. Ütü olarak alıyorsanız yanılıyorsunuzdur. Bu tarz bilgilere kesinlikle inanmayın. Şimdi elimdeki kullanma kılavuzunu okuduğum zaman nelerden bahsediyor, hangi parçalar var, ne yapmanız gerekiyor onları anlatıyor. Ben kısaca şöyle söyleyeyim. Kullanmadan önce su ekleyeceğimiz için buradaki sürgülü yeri ittirip haznesini çıkarıyoruz. Haznenin üzerinde silikon bir tapa var. Silikon tapayı da böyle açıp Buna suyu doldurup 280 milimlik haznesini suyla doldurup tekrardan kapatacağız. Fişe taktığımız zaman bu aletin orta tarafında kırmızı ışık yanıp sönüyormuş. Bu suyun ısıtıldığı anlamına geliyor. Su ısıtılıp hazır hale geldiği zaman da sürekli olarak yanmaya devam ediyor. Ve su hazır olduğu zaman, kırmızı ışık sürekli yandığı zaman da buradaki tetikle sürekli buhar çıkartabiliyoruz. Eğer ki biz makineyi böyle koyduk bu tuşa da basmadık. Buhar da çıkarmıyoruz. 5 dakika sonra kendi kendini bekleme moduna alıyor. Suyu ısıtmayı da kesiyor. Şimdi hazneye su doldurup kırışıklık gideriyor mu gidermiyor mu onu bir test edelim. Hazneye su doldurma işlemi bitti. Şimdi cihaza yerleştirdim. Tık sesini de duyun diyor kullanma kılavuzunda. Bu sesi duymadan kesinlikle makineyi başlatmayın diyor cihazı fişe taktığımız zaman arkasında bulunan güç butonu var. Güç butonuna bir kere basmamız gerekiyor. Buna bastıktan sonra kırmızı ışık yanıp sönmeye başladı. Şu anda yanıp sönüyor. Ve sol tarafında da tekrar kırmızı ışık yanıyor. Şimdi buradaki kırmızı ışığın yanma sönmesi durup sadece yanma moduna geçecek. Ve biz buradaki tetiğe bastığımız zaman sürekli buhar atacak. Şu anda üç tane ışık da yanıyor. Bir test edelim basıp. Evet bir kere bastım. İki kademesi var. Sistetiğe bastığınız zaman, makine çalışmaya başladığı için ortada yanıp sönen ya da sürekli yanan buhar ışığı kesilmeye başlıyor. Kurutma makinesinden yeni çıkardığım, kırış kırış olan birkaç kıyafet getirdim. Onların üzerinde şimdi bu ürünü deneyeceğim. Bu pantolon kurutma makinesinden yeni çıktı. Ve diz kısmı oldukça kırışık. Bakalım ne kadar düzeyde bu kırışıklığı gidecek. Birinci kademede başlatıyorum buhar çıkıyor. Sürekli olarak buhar çıkıyor. İkinci kademeye aldım. Birinci kademede çok fazla buhar çıkmıyordu. Siz de bilmiyorum kameraya yansıyor görüyor musunuz ama ikinci kademede oldukça yüksek bir buhar atışı var. Ve bununla beraber ürüne tutup çekiyorum. Görmüş olduğunuz gibi kırışıklıkları gerçekten de gideriyor. Tabi bunu bir ütü olarak algılamamak gerekiyor çünkü ütüde masaya veya zemine koyup fiziksel temasla daha iyi karışıklıkları giderebiliyorsunuz. Burada sadece yüzeysel olarak bir tutma imkanınız var. Ama ilk haline göre de yani en azından ilk halinde biraz daha iyi. Tabii ki bunun detayına yapılabilir. Biraz daha yapıp çekip gerdirerek daha iyi sonuçlar elde edebilirsiniz diye düşünüyorum. Saniyeler içerisinde az önceki karışıklık bu hale geldi. Böyle bir sonuç beklemiyordum. Biraz daha özenilerek daha güzel, gerçekten de ciddi manada kullandığımız ütü kıvamında bir kırışıklık giderme işlemi yapılabilir. Kurutma makinesinden çıkmış bir şal var. Bu sefer şalda deneyeceğiz ürünümüzü. Şalı ütüleme işleminde bitti. Gördüğünüz gibi karışıklıklar güzel derecede gitti. Yeni kullandığım için şunu önerebilirim. Bu işlemi yaparken zeminin dümdüz olmasına dikkat edebilirsiniz. Kapa arkasında çıkıntılara geldiği için çok da iyi olmuyor. En azından düz bir yer olursa fiziksel olarak ütü olayında anlattığım gibi burada da bastırarak güzel neticeler elde edebilirsiniz. Burada yine kurutmadan çıkan bir mavi gömlek var. Kolları kırışık. Böyle gövde tarafı ve yaka tarafı kırışık. Bakalım bunda nasıl sonuç elde edeceğiz. Evet görmüş olduğunuz gibi sağ taraf cihazı kullandım. Sol tarafta kullanmadığım yer. Kullanmadığım yer, kullandığım yer. En fazla bu kadar yapabilirsiniz. Ya yani belki biraz daha bastırarak kırışıklığını açabilirsiniz ama yapabildiğim kadarıyla yapmaya çalıştım. Yeni öğreniyorum ben de yapa yapa. Bu kadar yapabildim. Şimdi bu tarafta yapacağım. İşlemi yaptıktan sonra da ilk halini ve son halini yan yana koyup karşılaştıralım. Yarım saatlik bu ürünü kullandıktan sonraki yorumum tavsiye edilir mi edilmez mi? Tavsiye ediyorum. Fakat şunları da söylemek isterim. Birincisi ütü performansı beklememek gerekiyor. Çünkü fiziksel herhangi bir güç uygulayamıyorsunuz. Uygulasanız da çok fazla ileri düzeyde kırışıklık gidermiyor. Bunu tatiller, seyahatler için kullanabilirsiniz ya da pratik şeyler için kullanabilirsiniz. Kurutma makinesinden ürünleri çıkardım gerçekten bayağı da kırışıktı. Giyilebilir boyutta kırışıklıklarını giderebildik. Fakat dümdüz de olmuyor. Yani çok fazla takıntınız varsa bu ürünü tercih etmeyebilirsiniz. Normal ütüyle devam edebilirsiniz. Ya da ürünlerinizi silkeliyorsanız, ütüsünü yapıyorsanız ve ondan sonra dolaba kaldırdıktan sonra bakıyorsunuz ki tekrar kırışıyor. O zaman bu cihazı alıp o kırışıklıkları bununla giderebilirsiniz devamlı devamlı ütü kullanmak istemeyen, masa açmak istemeyen, ütünün ağırlığıyla iş yapmak istemeyen bu cihazı tercih edebilir. İki tane ürünü üstün körü ütülemeye çalıştım. Sadece bir tane gömlekte biraz fazla detaylı yapmaya çalıştım. Ön, arka, yaka, kollarını. Yarım saatlik kullanım süresi sonunda ütünün içinde bir miktar ya da buharlı kırışıklık giderici cihazımız diyelim. Cihazımızın içinde bir miktar yine su kaldı. Tabii ki detaylı yaparsanız bu suyun hepsini kullanabilirsiniz. Ürünün burada fırçalı olan başlığını en başta test ederken taktım fakat olumlu sonuç alamadım. Ürüne değdirdiğiniz zaman bu yerinden çıkıyor. Ya da ben yapamadım bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara da yazabilir. Tam ütünün yerine iş görmez. Ütü yerine bu ürünü alayım deyip de hüsrana uğrayabilirsiniz. Ütüye ütünün yanında olarak bir alternatif düşünülebilir bu ürün. Son olarak tavsiye ediyorum deyip videoyu sonlandırayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Esen kalın.